Arkadaşlar bugün sizlerle herkese merhabalar arkadaşlar.
Maçı başladı.
Bugün sizlerle bir tank oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, yanında pembe civciv 2 var.
Adını sizlerle.
0 abone 20 kanal açalım.
Şimdi biz paraları çalacağız.
Bir susar mısın? Ben Axolotl abi, benim kanalımı biliyorsunuz. Bu benim kardeşim Pembe Civciv var diye bir kanal açtı kardeşime.
Evet.
Benim videomu izleyen herkes kardeşime abone olabilir. Abone olursanız çok güzel şeyler olur.
Evet.
Arkadaşlar abone olun, abone abone. Bu arada adı Bot Clash oynuyoruz.
Tamam.
Bot Clash.
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Buraya giremiyoruz çünkü oraya kilit açacağız. O yüzden sizinle bir şey yapacağız.
10 tane.
Onlarla da bir şeyler yapacağız.
Pembe Civciv ya.
Şimdi açıyoruz bunu.
YouTube'a devam edin.
Hayvanlarımı açtım.
Pembe Civciv ya.
Açın, açın, açın. Ay çok Tamam.
Cücü. Pembe Civciv ya. Şey yapacak mısınız?
Oo.
Güzel videolar çekecek misin?
Şimdi paralar.
Pembe Civciv ya.
Evet.
Yeni yumurta açabilirsin.
Evet açacağım. Nereden gidiliyor? Şimdi arkadaşlar açacağım nereden gidiliyor. Geçin. Geçin nereye? Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız. Bunlardan alabiliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden sizlerle bir şey yapacağım. Ama şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Bir göstersene.
Arkadaşlar bok gibi şeyler çıkıyor şu an. Açıyorum. Bak cücü yumurta açıyorum bak. Cücü bak. Oo! Oha!
Şimdi ben sizlerle.
Arkadaşlar kaplan çıktı.
Ne? Nerede?
Bak cücü bak. Cücü bak, cücü bak.
Hı. Hı.
Bak açıyorum ben arkadaşlar.
Hayır ben yumurta açacağım.
Bak. Açabiliyorsun. En şuraya git.
Buraya mı gideceğim? Oraya mı?
Kartal çıktı o da iyi.
Şimdi arkadaşlar şeyler yapacağım.
Civciv ya, pembe civciv var. Ya abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, kedi çıktı en sevdiğim.
Pembe mi?
Şimdi bir şeyler yapacağız. Ama kedimiz de var.
Bir aslan çıktı. Hadi bir aslan at kanka.
Şimdi de açıyorum.
Bir kaplan at yine.
Daha da alamıyorum. Şimdi yapıyorum ve başlıyorum.
Hadi bir kaplan bak. Kaplan değil ya. Kanka değil.
Ay gidemiyorum.
Bir tane ayı atacağım.
Ay. Ay. Gel. Bakın tatlı. Şimdi 1, 2, 3 deyince değiştireceğim.
Hadi bir kaplan abicim. Kaplan değil bir tane ayı ya.
1, 2, 3 deyince değiştireceğim burayı.
Dur dur. Dur.
Orada alırsın şey.
Tamam.
Oh! Yes!
Benim de en sevdiğim kedim çıktı. Biraz gelemiyorum.
Son hadi.
Şimdi de 1, 2, 3 başladık.
Yes!
Şimdi arkadaşlar en sevdiğim kediden, en sevdiğim kaplandan şimdi yapıyorum. Bu ne? Bakalım bakalım. Saldırın.
Şuna bak, çok güçlüyüm. <laughs> Ne yapıyorlar baksana.
Şimdi gel.
Dik kedi.
Ya takip etme, gidelim mi? Ya takip edin onları. Onları yapın. Benim hayvanlarımı saldıramazsın. Gel. Hadi. Oy sana.
Ben kocaman robot öldüreceğim. Bak şunu öldüreyim mi Cücü? Cücüğüm şunu öldüreyim mi şu robotu?
Gitti.
Cücü şu robotu öldüreyim mi?
Gel. Gel.
Şu robotu öldüreyim mi? Robot kocaman.
Öldür. Öldür.
Öldürebilir miyim?
Öldüremiyor. Sen neredesin? Bulamıyorum. Aksolot Kayra. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi başlıyoruz. Başladıktan sonra da başlıyoruz.
Başladım Cücü bak. Cücü savaşıyorum.
Seni bulamıyorum ben. Bulamıyorum.
Saldır oğlum.
Neredesin? Çıkacağım. Ne yapacağız bilmiyorum. Sen neredesin? Saldırın. Saldırın hadi. Nereye gideceğim? Nereye? Gel. Saldırın, saldırın, saldırın. Nereye gidiyor? Ne? Şimdi konuşmadan ben
Öldürdüm.
hemen diyecek çekiyoruz. Ben buradan bir şey yapıyoruz. Ya gelsene arkadaşım.
Bir şey olmadı yine.
Gelsene. Gelsene kardeşim. Gel kardeşim.
Yine bir şey olmadı. Cücü bir şey olmadı yine.
Aha. Ne oldu? Ne oldu? Hayvanım yok.
Ne?
Hayvanım yok. Onu çıkart. Onu çıkart. Onu çıkartma, onu çıkartma. Kediyi çıkart.
Bunu mu çıkarttım?
Aha.
Çıkarttım.
Gel. Şimdi arkadaşlar karşımdayınca bir şey çıkacak. Evet, bir şey çıktığını hiç tahmin etmiyorum. Kaya, ben yumurtayı açmak istiyorum. Açmak istiyorum yumurtayı. Kaya, sen nasıl oraya geldin? Kaya, ben de geleceğim oraya. Ben de gelmek istiyorum. Kaya, ben de gelmek istiyorum.
Yes! Devasa alıyorum, robot açtım. <laughs>
Hayır, ben de yapmak istiyorum. Açın.
Sana pet, güzel petler vereyim mi? Güçlü petler vereyim mi sana? Kuş ister misin?
Kaya ben...
Kartal ister misin?
Evet.
Bak şunları ister misin bir tane?
Hayır, ben şey değil.
Ne?
Ben kartal istemiyorum.
Bir şey koyayım.
Ne? Arkadaşlar. Seçtim. Şimdi oraya bakalım. Sen oraya devam et. Gel.
<laughs> Robot açtım.
Tamam. Gel, sen bunu mu açtın? Hayır, ben de ondan istiyorum.
Büyük hayvanları yeneceksin.
Gel.
Büyük şey. Sana kartal mesela bak açalım mı?
Hayır, ben
Dur açalım.
Ben geyik istiyorum.
Bende geyik var, vereyim mi?
Evet.
Elektrik götürüyor.
İstiyorum.
Tamam.
Evet, ver. Ver geyik. Ne alacağım ben? Hayır, ben robot almak istemiyorum. Ben sadece kedi almak istiyorum.
Ne kedisi?
Kedi ben...
Ben de kedi vereyim, bakayım mı?
Hayır. Hayır. Ben şeyden istiyorum. Ben robotu çantama koymak istiyorum.
Bak ben geyik var bak bende. Bak geyik var. Bak cücü bak. Bak geyik var cücü. Bak geyik bak cücü.
Onu alamaz.
Tamam mı?
Robotu ben sana vereyim mi robotu?
Ya ben istemiyorum, ben çok güçlü var.
Hayır. Ben üstüne binen istiyorum bu. Evet.
Öldürdüm.
Aç. Açsanıza.
Çok güzel mi?
Hayvan olabilirim. Ben çok seviyorum. Ben üstüne binebilir miyim senin?
Bilmiyorum aslında.
Geleceğim. Üstüne biniyor muyum?
Neyse kartal vereyim mi? Çok güçlü olmak ister misin?
Aha, çok güçlü olur.
Yes! Kara kaplan çıktı. Ama ben kaplan istemiyorum. Ben aslan ya da ayı istiyorum. Hayvan istiyorum.
Onu bana verseniz.
Öyle bu bayramı kadar çalışacak. Tabii kendine çalış. Yarın ben işteyken siz bir markete gidersiniz. Ondan sonra ha.
Benim babam çalışacakmış yani.
Sonra sen izliyorsun.
Bir aslan çıkmadı söyleyeyim. Bir aslan bile çıkmadı galiba. Allah'ım bir aslan bile çıkartamadım.
Yani ben robotu geri... Galiba ben robotu çantama koymak istiyorum.
Hangi oldu?
Şu pembe robotu istemiyorum. Çantama koymak.
Bu büyük kanka mı? Videodayız biz.
Şimdi de
Arkadaşlar video bitmiştir.
arkadaşlar video bitmemişti.
Hoşçakalın, bay bay. Ben bitirdim.
Şu anda bir şeyler yapacağız. Ama şimdi video bitti. Lütfen bana bir kanalıma abone olun.
Bay bay. Benimkinde de olmayı unutmayın.